Şimdi bir hurda dükkanı açılmamış mı?
Güvenmiyoruz dediler. Dedem ödersen
Bir hurda dükkanı mı açıldı?
hurda dükkanı değil. O hurda dükkanı başka. Bakın Müge Hanım asıl da bakın ben şunu söylemeye çalışıyorum. Annem de oradan söylüyor. Çiftlikten miflikten gitme olayı yok.
Hı hı.
Gülcan'ın dediği gibi öyle masal anlatıldığı gibi değil Müge Hanım. Ben sizi de hani diyorsunuz ya abinin bulunmasını istiyor musunuz diye yardımcı olun diye.
Hı hı.
Biz sonuna kadar da arkasındayız. Tam da onu anlatmaya çalışıyoruz. Çiftlikten gidilme gibi mevzu yok.
Tam nasıl gitti işte Umut sen söyle diyorum.
Anladın mı demek istedim? Yani pardon özür dilerim. Ben söylüyorum size Müge Hanım.
Bana at, bana at.
Diyorum ki en son benim hatırladığım bu Samir denilen bir arkadaş vardı.
Bana at dedin.
Bu adama mal veriliyor, karşılığında para alınıyor. En son onunla beraber gördüm ben.
Kimdi, adı neydi?
Samir Hurdacı Obalar Caddesi'nde.
Tamam, Samir'den sonra bir daha daha görmediniz mi?
Samir. Hatta karakolda da getirdiler. Abi yok ben dedi. Benden para almadı dedi. Yalanladı. Ben ne diyeyim ben daha? Nasıl ifade edeyim kendimi Müge Hanım? Siz söyleyin. Getirdiler karakolda da karşı karşıya getirdiler.
Hayır,
Abi dedim fazlasını almamış mı? Fazlasını da aldı dedi.
Samir'den sonra Samir'le gittiğini gördünüz ya.
Parayı.
Sonra bir daha onu gördünüz mü yoksa Samir'le gitti bir daha geri dönmedi mi?
Evet. Ben Samir'e yok ondan sonra daha hiç görmedim. Samir'e de hatta daha sonrasında gidip de sordum. Biraz fazlası var da önemli değil dedi. Biz abim normalde kısa süre içerisinde böyle ödeme günlerinde bazen harcar bazen ödeyemez. Gidip geleceğini düşündüğümüz içerisinden o zaman için hani böyle bir şey başına geldiğini biz emniyetten sonra öğrendik hiçbir yerde kayıt olup olmadığını.
Siz Samir Bey'in yanına gidip sordunuz mu o gün Mahir'le buluşup buluşmadığını, ödeme yapıp yapmadığını?
Onu sormayı bırakın. Karakolda bile karşı karşıya getirildi. Yalanladı.
Karakolda reddetmiş yani ama siz sorduğunuzda kabul etti mi bu durumu?
Tabii tabii. Yani normalde biraz borcu var da önemli değil. Ama şöyle adam kötü niyetli diyemem ki ben. Her zaman fazla para verirdi. Yani atıyorum bugün 5 lira varsa 10 bin lira varsa 12-13 bin lira daha sonra ödersiniz dedi. Adam ben şimdi o konuda kötü niyetli diyemem.
Ama netice itibariyle o gün sizin yanınızdan ayrıldıktan sonra Mahir Bey'i gördüğünü teyit etti yani. Söyledi biz evet o gün görüştük kendisiyle, öyle mi?
Tabii tabii mal alındı ya. Bir araba dolusu malı almadım diyemez ki. Muhakkak bir yerden çıkması lazım Obalar Caddesi'nde. Yani bir mal arabası dolusu araçta para alınıyor. Yani karşında bir şeyi var. Malın karşında parası alınması lazım değil mi?
Tamam, para da vermiş mi?
Kimse kimseye bedava vermez.
Parasını da vermiş mi?
Dediğine göre ver.
Samir.
Dediğine göre vermiş dedi. Ben orada olmadığım için bir şey diyemem.
Sonra şimdi Mahir eve dönmeyince parayla beraber siz Samir'e gitmediniz mi?
Samir.
Abim sana mal getirmişti, sen de karşılığını verecektin.
Hayır para gelmedi işte. Parayla gelmedi. Akşam oldu. Hala daha Mahir'den haberi yok. Dedem bir miktar para ayarlamış.
Tamam.
Yani o gün Adem denilen bir alacaklıya para ödeyecek.
Umut Beyciğim.
Efendim?
Umut Beyciğim, benim anladığım Mahir mal götürecek. Samir'den de o hurdanın karşılığını alacak. O parayı da daha sonra düğün borçlarını ödemek için Birine verecek değil mi? Kısacası.
Ya düğün borcu değil. Bak Müge Hanım ne düğün borcu?
Annen öyle söylüyor.
Düğün borcunu geçtik. Bak tamam düğün borcu alakalı veya değil. Ben askerden zaten geldiğimden kısa bir süre sonrasında hurdacıdan ne almış, Müge, Adem'den ne almış, o bir taraftan ne almış bilgisine sahip değilim. Sadece adamların o gün içerisinde defalar...
Tamam ben sadece şunu soruyorum. Bir tane mal götürecek, Samir de ona para verecek ya. Ya malı götürdüyse, Samir de parayı vermek istemediyse ve kavga ettilerse, Samir de senin abini öldürdüyse.
Yok öyle bir şey
Mahir de ertesi gün gelmiyor ya. Sen gittin de Samir'e madem sizin anlattığınız gibi benim abim sana gelmişti. Nerede abim diye niye sormadınız?
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben gittiğimde şöyle bir şey var. Ben Samir'den öyle bir şey beklemedim. Abim normalde kısa zaman içerisinde veya daha önceden borçlandığında da 10-15 gün, bir ay bu şekilde gidip gelmemezlik durumu oluyordu. Ondan sonrasında da zaten yani ben böyle bir şeyden şüphelenmedim açıkçası.
Tamam bir ay oldu gelmedi. 40 gün geçti gelmedi. 2 ay geçti gelmedi. Ya benim He.
Girmedi ama şöyle bir şey var. Borcun,
Hı.
bakın borcun biz ne kadar olduğunu bilmiyorduk o zaman içerisinde. Hani açık söyleyeyim. Daha fazla mı, daha fazla çok mu ya da ne bileyim kızıp gitti mi?
Ben başka bir şey soruyorum arkadaşım. Buraya mesela birçok kişi geliyor, kaybını arıyor. Adam gitmiş, alacağı var. Alacağını karşı taraf ödememek için öldürüp gömmüş bahçesine. Kaç tane bulduk? Siz niye bundan şüphelenmediniz?
Ama hayır biz o
Ha?
Ödediğimiz için getirdim.
zaman için şüphelemedik başına bir şey geldiğini.
Niye şüphelenmediniz? Samir mi senin babanın oğlu, Mahir mi senin babanın oğlu?
Bakın ben,
Samir senin babanın oğlu mu ki onun ona verdiği parayı verdi diye kabul ediyorsun?
Sürekli alışveriş yapılıyor.
hayır Müge Hanım ben emniyette bu sorgu aşamasına gelene kadar abimin hiçbir yerde kayıt olduğunu veya ciddiyetini anlamadım.
O 15 yıl sonra emniyet, 16 yıl. 16 yıl. Ben o anı soruyorum, o anı.
Ben de size o zaman da şunu söyleyeyim. Bakın Müge Hanım, biz bir yıl sonrasında biz kendi canımız derdine düştük.
Gerçi ben bunu niye size soruyorum ki? Annesi var, babası var yani. Kendi canınızın derdine düşmeniz sizin probleminiz.
Müge Hanım biz bir yıl sonrasında biz kendi canımıza düştük.
O ayrı, bir yıl geçene kadar. Tamam, bir yıl geçene kadar neredeydiniz? Niye oğlunuzu araştırmadınız hanımefendi?
Evet.
Ben hallettim dedi babası.
Ha?
Ben hallettim dedi. Çiftliği geri almak için de hallettim dedi.
Ha.
Da zaten sık sık görüşmüyordu. Geliyordu cumartesi pazar. Çünkü bekçilik yapıyordu. Arada bir görüşü.
Tamam daha iyi, babasıyla görüşmüyorsunuz. Niye bir karakola gidip benim oğlum buradan para al?
Hayır hallettim dedi.
Hanımefendi sizin anlattığınız ne biliyor musunuz?
Evet.
Sizin anlattığınız benim oğlum hurda götürdü Samir diye birine parayı alıp parasını alacaktı.
Evet.
Sonrası sonraki iş.
Evet. Evet.
Götürüyor ve bir daha da siz ondan haber alamıyorsunuz.
Çünkü biz alışkınız onun o tavırlarına.
Samir'in ona para ödediğinden nereden eminsiniz?
Kafede de bile. Ha?
Nereden eminsiniz Samir'in para ödediğinden?
Ya sürekli alıyor fazladan veriyor adam sonra mal getiriyor.
Demek ki Samir ona o parayı verdi ve o adam da Mahir de eve parayı getirdi demek ki.
Pikabı bile ona götürdü dedi ki hırda fiyatına sattım plakada dedi Samir de dedi. Bir pikap almıştı komşulardan onu.
Bakın ben başka bir şey söylüyorum ya.
Hayır hayır demek ki şimdi alışmışız yani böyle adam para veriyor fazladan yani.
Ya bir okul arkadaşını size izletebilir miyim?
O arkadaşı beni, evet beni tanımıyor.
Çünkü okul
Ben de onu tanımıyorum. Annemi ben diye benzetmiş.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu an Mahir'in lise arkadaşları çıldırmış durumda. Çiğdem'i de tanıyorlar.
Çıldırmış.
Oturdukları yere kadar da söylüyorlar. Diyorlar ki Mahir hiç annesinin söylediği gibi değil deyip bak var ya yani bütün lise arkadaşları buraya gelebilecek durumda sizinle yüzleşmek için.
Öyle mi? Evet. Peki ben yüzüme içmeye gelsin. Ben Mahir'e nasıl davrandığımı da onlar da bir zahmet gelip yemeğimi yerken söylesinler.
Hiç mi yok vaktimiz ya? He? Hiç diyor ki biz yemek de görmedik lisede diyorlar. Bak sizin oğlunuzu nasıl anlatıyorlar biliyor musunuz? Sizin oğlunuzun sanatla iç içe olduğunu, tek derdinin tiyatro olduğunu, çok naif bir çocuk olduğunu.
Yazıklar olsun onlara. Peki her gün öğlen yemeğe tiyatro prova yaparken tencere tencere yemek götürdüğümü de mi inkar ediyorlar? Hı? Onu da mı inkar ediyorlar? O zaman onlara pesim.
Bir de mesela siz bir tane arkadaşına dediniz ya lise arkadaşı değil diye.
Vicdanları öyle diyorsa onlara pes diyorum. Bakın ben onu tanımıyorum ve o ne yapmış biliyor musun?
Valla ben hanımefendi mesela ben kızımın lise arkadaşlarını bundan 20 yıl sonra sırtı dönük bir şekilde hatırlamam mümkün değil.
Anneme dinle.
Şu anda da hatırlamam.
Bir dakika.
Liseden mezuniyeti olmuş kaç sene? O geçmiş 20 sene.
O beni çok mu iyi tanıyormuş?
Bu gördüğünüz insanların saçları beyazlamış, saçları dökülmüş, kilo almış, evli barklı adamlar. Siz nasıl tanıyacaksınız?
Bir dakika. O beni çok mu iyi tanımış? Biz emniyetten çıktık, yargılanma. Bak, kardeşimgile gidiyoruz. Annem de Gül Bahçesi'ne gitmek zorunda. Kardeşimgil emniyetin orada oturuyor. Doğum evi emniyetinin. Çiğdem'le Umut annemi otobüse bindirirken bu arkadaşları karşılaşıyor ve diyor ki anne benim annemi ben diye bir söylüyor. Ben o çocuğu hiç görmedim. Da.
Ha bak şeyini tanırım ama. Lise arkadaşlarımın annelerini tanırım. Çünkü o zaman da onlar benim için hani o tip değişmez.
Beni niye annemle karıştırmış ki? Niye annemle karıştırmış?
Çünkü 20 yıl geçti ya siz yaşlandınız o yüzden annenize benzetti. Yarın görüşebilmek dileğiyle yaşlanıyoruz ya o yüzden. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.